Bu videomuzda web browser'ı geliştirme işlemlerini yapacağız. Geliştirmekten kasıt uygulamayı daha kullanılabilir hale getireceğiz. Veri tabanlarına geçmeden önce çok büyük çaplı uygulamalar yapamıyoruz. Sizin de fark ettiğiniz üzere, çünkü çoğu şey veri tabanı kullanmakta. Bu yüzden böyle ufak tefek şeylerle bir süre daha devam edeceğiz. Sonrasında veri tabanlarına giriş yapacağız. Burada biz ne yapmıştık? Ekran yüklendiğinde yönlendirme yapmıştık. Bunu biraz daha gelişmiş hale getirelim. Buton ve text box kullanalım. Butona tıklandığında text box'ın içine yazılan web sitesini açsın. Bu şekilde bir uygulama yapalım. Görsel olarak herhangi bir düzenleme yapmıyorum. Önemli olan kod kısmını bilmeniz bana göre. Görsel olarak çok özenmiyoruz uygulamalara, zaten belli oluyordur. Textbox'ı ekrana bırakıyorum. Altına da bir tane buton oluşturacağım. Bunların isimlerini değiştirelim. B T N Search olsun. Ara yani. Üstündeki yazısını da düzeltelim. Veya sayfaya git olsun. Çünkü sayfa linki yazacağız oraya. Textbox'ınki ise tbox search olsun. Bu şekilde yaptık. Ne yapacağız? Butona tıklandığında, yani klik olduğunda içerideki yazıyı alacak, bizi yönlendirecek. Nasıl yapacağız o zaman? Web browser bir nokta navigate yönlendir. Neye yönlendir? Tbox search nokta text'e. Yani bunun içinde yazan yere bizi yönlendir. Sayfa yüklendiğinde herhangi bir yönlendirme yapmasın. Onu sildim. Bunu ekledim. Şöyle alalım ekranın ortasına doğru. Mesela Google'a gitmesini istiyorum. Sayfaya git dedim. Bu şekilde beni Google'a yönlendirdi. İstediğiniz siteyi buradan aratıp ekrana getirebilirsiniz. Fakat sadece Google yazarsanız olmayacak tabii ki. Herhangi bir şey olmadı bu şekilde. Sebebi zaten belli. Biz direkt buraya link yazıyoruz. Yani arama yapmıyor burası. Sadece linke göre çalışmakta.
Bu şekilde sayfaya yönlendirme yaptık. Gördüğümüz üzere Google dediğimizde bulamadı. Buradan kullanıyoruz. Bildiğim üzere Internet Explorer altyapısını kullanıyor. Bu web browser dediğimiz eleman Internet Explorer altyapısını kullanıyor, yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden biraz da yavaş. Yine de sayfalarımızda, yani uygulamalarımızda web browser yardımı ile internet görüntüleyebiliyoruz. İnternet sayfalarını görüntüleyebiliyoruz. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda yine elemanlarla devam edeceğiz.